Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalımızın yeni Outlast bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün Outlast'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son doktor bizi buraya getirip burada iki tane parmağımızı alıp götürmüştü. Biz de buradan kurtulmuştuk. Şuraya kameramızı koymuştuk. Almıştık geri ve bölümü bitirmiştik. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Aldık. Parmakları götürdü ya. Seni ne hale getirmiş abi ya. Bu bölümde büyük ihtimalle bununla bir kovalamaca yaşayacağız bu doktorla çünkü onun dışında bizi buraya getirirken başka bir düşman gözükmedi. Şu alttaki hastanın yazısını siz okursunuz, ben konuşayım. Onun dışında bölüm şu pederi bulabilirsem mükemmel olacak. Adamla bir türlü görüşemedik ya. En son bayılttı biz, ondan sonra daha da görüşemedik. Aa da gelmiş. Bunun bağırışını duydum, yoksa konuşmaya devam edecektim.
I see what's happening. You're bored. You want a little attention.
Adam VIP ilgi gösteriyor.
Perfectly understandable. I'm here for you. I'll give you.
VIP adam ya. Bak bak nasıl özel ilgi gösteriyor. Ama kalsın, ben özel ilgi istemiyorum. Ya niye not alması gerekmiyor muydu orada? Ha, şimdi aldı. Trager askeri parmaklarımı kesti. Düzinelerce hasta işkence edip doğramış. Onu başka birini öldürürken gördüm. Yapabileceğim bir şey yoktu. Beyaz yakalı kolej dallamaları gibi konuşuyordu. Bahse giren model arabasının bagajında golf sopası seti vardır. <laughs> Ne biçim bahse girme bu? Kalan parmakların üzerine bahse girelim. Bu yer enfekte olup onu değiştirmeden önce Murkoff'ta bir yönetici falandı. Bu yerden çıkmak istiyorum. O kahrolası parmaklarımı geri istiyorum. Trager'ın ölümünü izlemek istiyorum. Abi sen niye parmakların üzerine bahse giriyorsun ki? Yani. Oho, sen gelene kadar abi. Ben giderim bile. Gitti mi?
God damn it.
E sen niye buraya gelmiyorsun? Şş, alo.
I'll be right with you.
Sen niye buradan geçmiyorsun abi? Allah Allah. Adama bak.
Teach you the 7 habits of highly efficient.
Ana. Adamı herhalde buraya geçmemek için programlamışlar. Baksana direkt kapıyı gidiyor çünkü.
Aa, geçmedi oradan ha. Ben normalde beni oradan oraya kovalar sanıyordum da hiç geçmedi oradan. Burası boş. Ben de anlamadım bu adamı. Niye gelmedi oraya? Ben buraya geleceğini sanıyordum. Anahtar bulacağız. Bakayım geçen yaptığım bu burada da işe yarayacak mı? Aynen işe yaradı burada da. Markerler falan gözüküyor. Allah. Havalandırma bugları bayağı bir işe yarıyor ya. Şuradan gidebilecek miyim acaba? Aha da gittim. <laughs> Havalandırma buguna bak abi, çok güzel. Ana. Neyse. Biz oyunu bozmayalım. Havalandırma bugları gir abi. Ana oyunu bozdum ha. Neyse oyunu bozmadan biz devam edelim ya. Uf, vurdu ya. Ya bak bug'la gitmeyeyim dedim. Zorla beni bug'la götürecek ya. Ne ara çıktın oradan ya? O ta nereden başlattı? Niye oraya kadar kaydetmemiş abi? Ben o yerleri boşuna mı oynadım? Allah illa bug'la git geç diyor var ya. De şimdi oyunun akışını bozmayalım ya. Arkadaşlar orada siz görürsünüz. Siz de havalandırma bug'u yapabilirsiniz. Şöyle yapmak hoşuma gidiyor size. Türkçe yamayı arkadaşlar final bölümünde yazarım ya. Paylaşırım. İndirmek isteyenler indirir oradan. Yapamayanlar olursa yardımcı da olurum onlara. Hadi abi gel sen.
Kill you. He's coming now.
Oo, hasta ya. Hadi ben gider. Ya illa. Neyse tamam, yapmayacağım. Havalandırma buguna zorlayacak beni ya. Keşke burada niye bunu itmeye uğraştım ki? Keşke zorlamasaydım.
Burada da iyi hasta varmış ya. Bir bağırmayın be abi, adamı buraya çekeceksiniz şimdi. Ya bir yerden gelsen artık yani ha. Tamam. Hızlı abi. Hadi ben gider. Ötme be. Allah, havalandırma bug'u yapmak gibisi yok he. Şurada da deneyim oluyor mu? İlla hep şu köşeden mi oluyor? Aynen. Ya bu havalandırma bug olayı çok güzel olmuş ya. Neyse. Biz yine oyunu bozmayalım valla. Yapasım geliyordu şimdi, videodayız ya, oyun akışını bozmak istemiyorum. Havalandırma bug'u güzel ama. Neyse şöyle gidelim bakalım. Bakalım bizi daha ne değişik şeyler bekliyor. David anla fırla. Şşş, sakin. Sen gel bakalım, gel gel. Hadi görüşürüz. Bir yeri kırıyor ama. Neyse ben asansöre bineyim. Asansörde Morin yazıyor. Allah. Ya sen ne ara geldin? Hatta sen nasıl indin oraya? En son kapı kırmıyor muydun yani? Of, kemiklerin kırılıyor çıtır çıtır. Abi.
Dışarıda yağmur yağıyor. Trager suyu nasıl yapılır? Birinci adım suyu çıkana kadar sıkmak. Yalnız aşağısı felaket derecede yağış var aşağı çıkışta. Ya niye her yer kilitli abi ya? Abi ben açmaya kalksam kilitli, adamlar bir dokunup açmaya çalışsa var ya. Hemen açılır ha. Burası bizim Trager'la kovalamacı yaptığımız yer. Bakayım pil var mı? Neyse şöyle biz bir devam edelim. Lan eşek peder.
God survived.
Pardon arkadaşlar. Ne konuşuyorsun?
I fear the maniac will carve him up like the others.
Gel iki tokat atacağım sana. Ölmüş adama söz verdim sana tokat atacağıma dair.
We're close now.
Gel buraya. Anca bul zaten. Hiç adam bizi bulmasın. Biz anca onu bulalım. Ne ben niye onu buluyorum? Adam oyunun başında bana bir şey etti. Bana haksızlık yaptı yani. Haksızlık, şerefsizlik yaptı bana. Ben kaçacakken beni bayılttı ya. Bak bak. Kendi öldü ya şimdi yukarıdaki bulduğumuz şeydeki adama de ölene kadar tedavi uygulayın demiş. Ha, burası çıkışta. Burayı tahtayla kapatmışlar. Ah pil. Tamam. En azından bir ümidimiz var yani. Pilimiz bittiğinde değiştirebiliriz. Valla burası mangal olmuş her yer. Bir tavuk getirip koymadığımız kaldı bunun üstüne.
All of it.
<laughs> Of ne güzel mangal olur ya da köfte.
Took so much from us. Used us.
Ya, acıktım herhalde bunlar aklıma geldiğine göre.
Turned us into these things because nobody cares about a few forgotten lunatics.
Ya tavuk ya da köfte. Hatta et de olabilir ya.
So let it burn.
Çok güzel ya.
Burn the whole goddamn thing down.
Izgarası bile efsane oluyor.
Get out.
Buradaki tek kurban ben değilim. Bu ortada. Bir adamın yanarak ölmeyi bekleyişini gördüm. Hayal edilecek en korkunç ölüm şekli tabi burada kalmanın dışında.
If you want to live.
Ben bu tarafa mı gideyim?
Kafeterya. Şöyle. Burası hep Chris Walker tarzı yerlere benziyor ya. Böyle ya sen yardımını alırsın. <laughs> Bize hiç gerek yok. Böyle aralıklı geçiş yerleri aynı Chris Walker'ın şeyi tarzı ya. Aralıklı geçiş gördüysem aklıma Chris Walker geliyor. Arkadaşlar burada da bir bug var. Şöyle buradan geçebiliyorsunuz. Bunu Outlast'ı bitirdikten sonra <laughs> Chris Walker trollemesinde yapmayı düşünüyorum. Oyunda birçok bug ve glitch tarzı şeyler var. O yüzden. O bak geliyor. De. Neredesin? Chris'cim gelmiş. Baba bak. Sıfata bak. Buraya kadar gireceğim mi? Gir de bir şurada sıfır çizelim. Ah, gidiyor. Kapının olması burada işime geldi. Uf, orada bir yeri kırdı. Karşıda. Görmedim mi lan? Ben gördü sandım ha. Şş. Alo. Dur bakayım. Çekmeye çalışacak mı acaba? Ulan akıllı zannederdim ben de seni. O kadar gerideyim hala tutmaya çalışıyor ya. Ne öyle ya abim, bir dur ya. Adam bizi gördürtmeden gitmedik demeyiz yani. Bak kaybolmuş yine.
Geliyor. Bir nasıl bir sestir o, öyle bir ses çıktı. Ben burada kendimi güvende hissediyorum. Gelme ne olur. Aga sen nasıl bu hale geldin ya? Harbi şaşırılacak bir konu ya. Sen kim nasıl bu hale getirdi merak ediyorum. Lan! Abi ödüm koptu. Bas. Gir. Chris. Abi ödüm koptu. Ben onu oradan gidiyor sanıyordum. Burada mısın lan hala? İyi tamam, iyi ki basmışım ya. Yoksa bir de başına yapacaktı herhalde görevi. Ödüm koptu ya. Ben sen yanmayı bekleyen adam değil miydin? Doğru tabi. Adam saldırmakla haklı. Adamın yanmasını ölmesini şey yapacakken biz engelledik yanıp ölmesini. Hem bir nevi hayatını kurtarmış olduk. Soldaki parmaklarım hala duruyor. Nasıl duruyor da? İkisinden de birer tık almadı mı zaten? Depoya benziyor ya. Abi adam kabusta tek atışta öldürdü yere beni ya. Ama ya yanlışlıkla bir kere dodge'ladım onu. Trager yok yalnız yukarıda ya. İki tane fil alındı. Var ya şu Chris'ten aşırı nefret ediyorum ve korkuyorum şu adamdan ya. Neyse, çıktık dışarı, içeri girene kadar videoyu devam ettirelim.
Paul sen misin? Paul neredesin? Aha. Abi hayalet mi? Walrider mı? Abi bunu herkes Walrider diyor ama hayalet gibi. Anahtar bulacağız. Aralık kapı iyidir. O Walrider ortalıkta gezip duruyor ya. Edeyim abi sana biz ya. <laughs> Kapat abi. Allah sana gitmiş o kalmış. Aga ben seni bir iyice bir kaydedeyim de sen nasıl bir şeysin ya? Harbi ne değişik bir <laughs> varlıksın. Seni bu hastane mi üretti, oluşturdu? Ben bana yardım et sana Walrider'ı gördün, görmemiş olsaydın. <laughs> Ya şuna bak ya. Bir de kurudu herhalde onlara ya. O kadar yağmur yağıyor hiçbir şekilde de gitmiyor. Ha, orası hastane çıktığımız yer. Ya sen ne yapıyorsun burada ya? Dur değiştireyim pili. Çok karanlık şu an biliyorum. Şu pili almak için değiştirmeye değer. Şöyle gidelim bakalım. Aa, epik parkur hareketleri yapıyoruz. Ve şaşırdım kendime ya. İyi parkur yapıyorum. Şöyle. Tamam. Yine bir kayıt edilme şeyi oldu. Onun hayaletini görebiliyorum. Kimin hayaletini abi? Ne var lan orada? Ha. Burası neresi? O değişik bir yer ama. Yaşayan var mı? Yok.
Şu an yine Chris'le mücadele edecekmişim gibi. Tamam. İçimde bir korku oldu ama yine iyiyim. Chris, sen köprünün orada mısın? Orada bir köprü tarzı bir şey var ama. Neyse şöyle gidelim bakalım. Atla abi. Uf, fena da canım gitti ha. Bayağı da yüksekten atladık. Ama burası kapalı değil mi? Ne ara açıldı orası ya? Bekle geliyorum. Şu taktiği uygulamasam olmazdı. Siz de uygulayın. Eğilip çömelip kalkın, vuramıyor kimse. <laughs> Tamam, gene buraya geldik. Chris'i ben bir görebilirsem. Neredesin Chris sen? Chris sen neredesin abi? Ben seni... Ha, bak. İri yarma seni. Aga bırak da ben bir gideyim artık yani ha. Dönüp dolaşıyorsun aynı yerlere. Sürekli ayar ettin beni ha. Bas abi bas. Ben şu anda taktikleri kullanıyorum. Ya da gördüğüm bug'ları kullanıyorum. Öyle geçmeye çalışıyorum. Orada ölü biri vardı.
Not geldi. Sudan çok kan var. Kokusunu alabiliyorum. Çocukken ağzımıza bozuk para koyduğumuzda gelen o tat gibi. Sıltılar artık daha çok anlaşılıyor. Statik radyo paraziti mi var? Bakacağım. Makine kuvvetli bir var içinde. Valla bize maalesef kafayı yontmaya başladıysa vay halimize. Evet, şurada içeri girip videoyu bitirelim. Şöyle. Şimdi de çıkamıyorum. O kadar saçma bir şey ki. Belki ben geri çıkmak istiyorum. Niye çıkmıyorsun abi? Neyse. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde burada sonuna geldik. Bir sonraki bölümde bu kaldığımız yerden devam edeceğiz. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben birazcık Chris'te aksiyon yaşasam da. <laughs> Evet, bu bölümümüzün burada sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.